Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Bugün sizlere tekrardan bakla falı bakacağım. Ee, daha önceden bakla falını bakmıştım. Bundan bir hafta önce falandı zannedersem. Ee, yoğun ilgi gördü ve beğendiniz. Tekrardan bakmak istedim. Ee, bakla falını biliyorsunuz zaten çok öncelerden beri günümüze gelen bir e, bakımdır ve detaylı bir bakım olur, garantili bir bakım olur. Ben de garantilemeye çalışacağım, detaylandırmaya çalışacağım, nokta atışı yapmaya çalışacağım sizler için. Sizlerden istediğim tek şey videolarımı beğenmek, tüm zil bildirimlerini açmak ve abone olmak. Başka da hiçbir şey istemiyorum sizlerden ve bakım yaparken bana doğru odaklanmanızı istiyorum. E, kolektife niyet almaktayım. Açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da e, linkleri bırakmış bulunmaktayım. Instagram ve WhatsApp'ımın linki var. Tıklarsanız iletişime geçebiliriz. Dediğim gibi yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bakım yapabil- arkadaşlarıma bakım yapabilirim. Şöyle toparlayayım baklalarımı. İnşallah hepinizin hayrına olur. Ee, güzel bir bakım yapmaya çalışacağım. Sizler gözlerinizi kapatın ve dileklerinizi dilemeye başlayın. Umarım ki hayrınıza bir bakım olur. Evet arkadaşlar, başlıyorum o halde. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi yüzüğün içine geçmiş olan e, bir bakla var. Ve bu bakla aslında size aşk hayatınızı ve evliliğinizi anlatır. Evlilik hayatınızda ya da aşk hayatınızda e, bir kişiden kendinizi korumanız gerekiyor diyor. Yani bu e, paralı olan bir insan, gözü pis olan bir insan, yani e, kem gözlü ve kendisine çok güvenen, işte herkesi elde edebilirim ya da her şey benim istediğim gibi olacak bu dünyada diyebilen bir insan ve sizi saf dışı bırakmak isteyen bir kişi. Buna yani bunun istediklerini verecek misiniz? Hayır tabii ki. Çünkü üzerini süngerle çektiğiniz ve onu saf dışı bıraktığınız bir zamana geçiş yapacaksınız. Bir haberiniz var. Ee, yüzük çıktı gördüğünüz gibi. Bu yüzük e, aslında şunu söylüyor ki sevdiğiniz kişiden ya da beklediğiniz kişiden, bu eşiniz olabilir, nişanlınız olabilir. Ee, yani gönül bağı olan bir insandan güzel bir haberiniz var. Yakın bir süreçte mi? Evet, yakın bir süreçte mutlu olacağınız birli vadeler arasında gelecek olan çok güzel bir haber aslında.
Devam ettiğimde parayla alakalı e, bir çekişme var. <clears throat> Yani şöyle söyleyeyim, e, bir mirasla alakalı olan bir durum olabilir bu. Çünkü iki taraf çekiştiriyor. İşte benim hakkım senin hakkın gibi. Mirasla alakalı olan bir durumunuz yoksa borç para verdiğiniz bir kişiden sıkılarak, utanarak o borcu geri isteyebilirsiniz. Almış ne yazık ki e, kapak kaldırmıyor çok fazla. Yani siz istemeden o sizin paranızı vermeyecek. Sizin o insanı arayıp e, bir şekilde yolunu bulup o paranızı oradan artık çıkartmanız gerekiyor. Aksi halde e, paranız uzun bir müddet boyunca size ulaşmayacak. Anne ve baba ile alakalı olan bir sürecin içerisine girmişsiniz e, ve bu süreç biraz böyle kafa karıştırıcı, e, soru işaretleri veren ya da sizin biraz o hanenin dışarısına çıkmanızı sağlayan bir süreç. İkisinin huzursuzluğu, kafa kafaya verip bir şeyler konuşması ya da gelecekle alakalı e, biraz böyle konuşmalar yapması net bir şekilde görünüyor zaten. Ama bu durumdan sıyrılacaksınız. Bu durum sizi sıkacak ve biraz kendinizi dışarıya atacaksınız. Ee, yakın arkadaşınıza ya da aileden yakın gördüğünüz bir kişiye gidebilirsiniz. Evle alakalı olan şöyle göstereyim. Şuradan şöyle. Yüzük aynı zamanda e, haneyi de belirtir. Evle alakalı olan yapmak isteyip de ertelediğiniz bir şeyler görüyorum burada. E, yani şöyle ki bir evle alakalı bir plan ve projeler içerisindeyseniz onu ertelemişsiniz. Onu ertelediğiniz çok iyi olmuş. Çünkü retrodayız şu anda. Retroda olduğumuz için e, olumlu giden bazı şeyler birdenbire olumsuza dönebilir. Atıyorum mesela, misal veriyorum şimdi. Zorlayarak geri döndürdüğünüz, sevdiğiniz birdenbire geri gidebilir. Yani retro öyle bir şey ki e, kimi insanları maddi yönden, kimi insanları insanlar yönünden, kimini de aşk ve iş yönünden sarsabilir. E, çünkü retro o kadar masum değildir. E, devam ettiğimde ise esmer bir insan var, esmer bir erkek var. O insandan beklediğiniz haberiniz tez bir zamanda gelecek. Ee, aslında çok beklemişsiniz o insandan haber gelsin diye ama o insandan haber geldiği zaman sizin tarafınızdan tıkanacak bazı şeyler. Yani çok fazla beklemişsinizdir, o insan gelmiştir ee, ama siz tarafından tıkanmış ve eski heyecanı olmayan bir ilişki haline almıştır.
Ve siz tarafından tıkanıp bitirilebilir. Aslında sizin e, hırslarınız var. Yani içinizde var olan hırslarınız. İşte elde etme hırsı. Karşımdaki kişiyi elde edersem, o bana geri dönüş yaparsa ben bu insanı bitireceğim. Yani ben ayrılmış olayım, o benden ayrılmış olmasın gibi. Gelecek, merak etmeyin. İstediğinizi de yapabileceksiniz. Bir daha atacağım baklamızı. Yani bu istesem olmaz. Gördüğünüz gibi şu üçgen. <clears throat> Şimdi e, şu erkek yüzüğü, şu da bayan yüzüğü. Şimdi şöyle ki e, haber gelecek. Mutlu bir haber gelecek hanenin ortasına, gördüğünüz gibi. E, iki kişi yüzünden, hatta üç kişi yüzünden bitmiş olan bir evlilik, bir e, ilişki. Şöyle göstereyim. Mutsuzsunuz. Onsuz çok mutsuz olmuşsunuz. Ama bu insandan bir haber gelecek. Bu sizin eşiniz olabilir, nişanlınız olabilir, sevdiğiniz olabilir. Gördüğünüz gibi dik geldi arkadaşlar. Dik gelmesi demek aşkla alakalı ya da evlilikle alakalı tuttuğunuz dileğin kabul olmasıyla alakalıdır. Dediğim gibi bu insanları ekart edeceksiniz. Hayatınızdan yok edeceksiniz. Sileceksiniz, atacaksınız. Çünkü siz e, sizin mutsuzluğunuza sebep olan insanları hayatınızdan çıkartacaksınız. Bu kesin, net söylediğim şey. E, parayla alakalı, maddiyatla alakalı bir düzelme var artık. Çok güzel, temiz bir şekilde maddiyatla alakalı düzelmeler geliyor. Ve bu maddi anlamda ve manevi anlamda düzeliş sizi çok çok iyileştirecek. Psikolojik yönden düşmüşsünüz, e, enerji yönünden düşmüşsünüz, çok fazla sıkıntılarınız var. Ama bu sıkıntıları artık hayatınızdan çıkartıp atacaksınız. E, şu görüntüyü gördükten sonra çok sevindim. Çünkü sevdiğinizin, istediğinizin size geri dönüşünü ve muradınızın olmasını net bir şekilde görebildim. E, peki hayatında kimse olmayan arkadaşlarım var mı? Var. E, bunu da benden o zaman size gelsin. Bu ne demek oluyor? Mutlu bir ilişki başlayacak demek oluyor. Fakat sizin ilişkilerinizde devamlı e, bir göz var. Şöyle göstereyim. İki kişinin gözü var. Devamlı o iki kişi çıkıyor zaten. O iki kişinin gözü var. Ve o iki kişinin gözünü de siz yok edeceksiniz. Yakın bir süreç içerisinde bir şifalandırma kendinizi ve temize çıkacaksınız Allah izin verirse. Ufak ufak laflarınız var. Arkanızdan yapılan dedikodular.
Arkanızdan e, konuşmalar ve sizi sıkan olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Eskilerden olan bir kişiyle yüz yüze gelme var ve e, biraz böyle iftira gibi yalan yanlış şeylerle suçlamalar yapılabilir sizlere. Bunlara dikkat edin lütfen. Olabildiğinizce bu aralar insanlardan uzak durun. Bu aralar insanlar çok dengesiz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Biraz sıkıntılar var. Onlardan uzak durmanız gerekiyor. Peki bu olay ne olacak? Sıyrılacaksınız, merak etmeyin. Şimdi tekte durmuş olan bir insan alamadım. Hı. Tekte durmuş olan bir insan var. Bu insan aslında e, kapalı bir yerde. Yani bu bir cezaevi olabilir. Bu yalnız başına kalmış olduğu bir yer olabilir. Siz nasıl uyumluyorsanız o şekilde uyumlayın lütfen. Tek başına kalmış bir insan. Ve bu insan artık özgürlüğünü, rahatını, gelecek dönemdeki ferahını düşünmekte. Olacak mı? Olacak. Kendisini toparlayarak bazı şeyleri yapacak. Kendisini toparladıktan sonra hayatına yön verecek. Ve siz yeni bir sayfa, yeni bir iş, yeni bir başlangıç net bir şekilde görünüyor. Ve bebek isteyen arkadaşlarım, bakın şöyle. Yeni bir bebek haberi geliyor, artık birli vade içerisinde geliyor. Temiz bir şekilde geliyor ve ferahlı bir şekilde gelecek, merak etmeyin. Şimdi şunu göstereceğim size. Şöyle bir çekeyim. Şimdi çatallı iğnenin üzerine paranın düşmesi ne demektir? Arkadaşlar bu şekilde geldiyse sizin gelecek olan paranız tutsak, yani beklemede. Çatallı iğne bir şeyleri engellemek ve bir şeyleri yok etmek için vardır. Ne derler? Çatallı iğne takın, işte üzerinize büyü vesaire işlemesin. Çatallı iğneyle işte e, bir nazar boncuğu takın, gözü yok etsin gibi düşünün. Ve e, bazı şeyleri engellemek için çatallı iğne kullanılır. Ve sizin paranızın gelmesini engelleyen bir şeyler var ortada. Bu bir kişi olabilir ve bir e, ruhani yapılan bir şeyler olabilir. Eğer ki öyle bir şey varsa alın ve kabul edin. Hemen şifalandırmaya kendinizi koşun. Yapamıyorsanız da yardımcı olurum tabii ki. Evet sevgili arkadaşlarım, bakımınızı yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Bugün güzel bakımlar e, yapabildiğimi düşünüyorum. Anahtar falı, ondan sonra bakla falı. Teker teker böyle yavaş yavaş açılıp değişik değişik fallar sizlerle olacak. Bunun için zil bildirimlerini açın lütfen. Abone olmanız da yeterlidir. E, kolektife niyet alıyorum. Her zaman söylüyorum sizlere. E, bireysel olarak bakım yaptırmak isterseniz de tabii ki gelebilirsiniz. Hemen e, açıklama bölümünün altında linkler mevcut. Tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar.
Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle.